Saint Pierre Han İstanbul'un en önemli kültürel miraslarından, hafıza mekanlarından bir tanesi. iki yüz elli yıllık bir tarihi var ama aslında daha eski sekiz yüz yıllık bir tarihin parçası. Dominikenler bin iki yüzlerin ortalarında İstanbul'a geliyorlar. bin dört yüz altmış bir yılında bugünkü son kilise işte Fossati kardeşler tarafından bin sekiz yüz otuz dokuzda inşa ediliyor. Bu han da kiliseye bağlı bir kurum. Çok katmanlı bir yapı gerçekten. Eskinin üzerine bir şey inşa edilirken eskiyi de korumuşlar. Yani yıkıp yeniden yapmamışlar. Boya katmanları çıkartıldı. Hemen yanınızdaki odada bir tane gemi resmi. Yine aynı şekilde en eski barok süsleme örnekleri bulundu. Art Nouveau süsleme son araştırmalarda ortaya çıktı. Volta tavanı kaldırdığınızda alttaki işte daha eski olan on sekizinci yüzyıldaki işte o ahşap Bağdadi döşemeleri görebiliyorsunuz. Mesela onları yok etmemişler. Karşımızdaki bina Saint Pierre Kilisesi'nin manastırı. Bu yapı kiliseden daha eski. Kilise bugün kullanmıyor orayı. Kütüphane ve arşiv haline getirecek. Han, eski manastır, yeni manastır, kilise, Saint Pierre apartmanı geçitlerle, tünellerle birbirlerine bağlı aslında. Yani dışarı çıkmadan bütün bu binaları tek tek gezebiliyorsunuz. Saint Pierre Han dört ana dönemi var. Birinci dönem Fransız elçiliğinin kullandığı dönem. İkinci dönem altmış üç ile doksan üç arası Osmanlı Bankası'nın kullandığı dönem. Daha sonrasında burası çeşitli iş kollarından insanlara kiralanıyor. Mesela İtalyan Ticaret, Yunan Ticaret Odası burada, İspanya Konsolosluğu burada. İşte mimar, çok sayıda avukat, banker burayı ofisi olarak kullanmış. Kimya ofisi var, matbaa var. Cumhuriyet'ten sonra muhteşem kot diye Arnavut bir terzi Türkiye'de ilk defa kot kumaşını Saint Pierre Han'da üretmeye başlıyor. Boya fabrikası, tornacılar, demirciler, işte tesviyeciler, biraz da o yüzden aslında bina büyük oranda harap oluyor. Burada böyle duvarla örülü kapalı bir alanda muhtes alanlar yıkıldı. Mimarların isimleri bulundu. Giulio Mongeri var. Perpignani Fransız Konsolosluğu'nun mimarı. Marco Langas var. Hemen altında da Eduardo Donari var. Fossati'nin arşivinde Pera'daki ofisim dediği çizimler var ve o çizimlerle de bu alan birebir örtüşüyor. Fransa tarihi için çok önemli bir odadır. Fransız devriminin ateşli şairi André Chenier daha önce buradaki ahşap yapılarda doğmuş ama bu binada doğmamış. Ve otuz yıl boyunca Osmanlı Bankası'nın genel müdürlüğü burası. Aslında bu sokak onun adını taşıyor. İşte Osmanlı Bankası'nın vezne alanıydı. Osmanlıca Banka Osmani Veznesi yazıyor. Hemen altında yine Fransızca kes yazıyor. Vezne demek.
Sonradan eklenmiş duvarlar vardı. O duvarlar kaldırıldığında aşağıya inen mahzen olduğu görüldü. Osmanlı Bankası'nın işte kasa olarak kullandığı alandı. Buranın üzerinde bir asma tavan vardı. Altından on dokuzuncu yüzyıldan bir süsleme çıktı. Uzun bir dönem dizicilere kiralandı. Birinci derece tarihi eser olmasına rağmen doğramaları, kapıları söküp atıp yerine yenilerini yaptılar. Fayanslar döşediler eski taşların üzerine. ellili yıllarda, altmışlı yıllarda dört beş bölüme ayrılmış bir alandı. Volta tavan burada da yapılmış. on beşinci yüzyılda inşa edilmiş bir duvar. Tam bir on beşinci yüzyıl Osmanlı mimarisinin örneği. Üçüncü kat bin sekiz yüz altmış üçte tamamen Osmanlı Bankası tarafından inşa edildi. Ve ahşap merdivenler de yapıdaki aslında tek ahşap mimari örneği. Yani genelde işte taş, tuğla falan tercih edilmiş.